Hepinize sevgiler arkadaşlar. 24 Eylül Perşembe günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkileşimler var? Hepsinin üzerinden geçelim şimdi. Çarşambayı Perşembeye bağlayan gece yarısından hemen sonra saat 2 sularında Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar ve Perşembe gününün tamamında Ay Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Ay Oğlak Burcu'nda zararlı olduğu pozisyonda arkadaşlar. Duygusal anlamda kendimizi ifade etmemiz oldukça zor olur Ay Oğlak Burcu'nda olduğu zamanlarda. Daha ziyade iş, kariyer, üstlendiğimiz sorumluluklar neyse bir an önce onları yerine getirmek arzusuyla çalışırız. Biraz Madame Rottenmeier gibidir. Böyle eli cetvelli böyle şey, hani böyle bıç bıç mod, öyle ay canım benim ya falan gibi şeyler Ay Oğlak Burcu'nda olduğu zamanlarda pek ortaya çıkmaz. Daha ziyade bu işimiz var, bunu stratejik olarak halletmemiz lazım. Bunu organize ettiniz mi, şunu hallettiniz mi, bunu böyle yaptınız mı? Ay Oğlak Burcu'ndayken duygusal anlamda hep böyle kendi kendimizi bir takım sorgulardan geçirebiliriz. Önümüzdeki işlere konsantre olmaya çalışabiliriz. Ne gibi etkileşimler var? Sabah 4.30-5 sularında arkadaşlar Ay ile Güneş arasında stresli bir etkileşim var. Burada Güneş tabii ki Terazi burcuna yeni geçiş yaptığı için Ay da Oğlak burcunda nispeten burada duygularımız ve mantığımız arasındaki dengeyi bulabilmek biraz zor olabilir. Çünkü Oğlak burcu biraz daha kendine münhasır, biraz daha inatçı, biraz daha dediğim dedik çaldığım düdük bir hali var Oğlak burcunun. Güneş Terazi burcunda daha böyle aman toplum halinde olalım, aman orta noktayı bulalım, aman daha diplomatik davranalım yönünde hareket ediyor. İkisi arasında bir senkronizasyon uydurmak biraz zor olacaktır. Duygusal anlamda duygularımız ve mantığımız arasında kararsız kalabilmek, tam olarak karara varamamak, dolayısıyla böyle bir hani çaresizlik içerisinde tercih yapamadan ilerleme durumu veya atıl kalması o konunun söz konusu olabilir Perşembe gününde. Öğlen saat 2 sularında, 14 sularında ise Merkürle Mars arasındaki stresli etkileşim karşıt pozisyonda meydana geliyor arkadaşlar. Biraz zorlu bir etki. Öfke patlamaları olarak özetleyebilirim. Merkür bizim iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi yansıtma şeklimizi gösteriyor. Mars zaten savaş gezegeni, Koç'ta ve retro pozisyonda. İkisi arasındaki karşıt etki gerçekten sinirlerimize hakim olmakta oldukça zorlanacağımızı ifade ediyor. Orta noktayı bulabilmek, dengeyi bulabilmek biraz zor olacaktır. Fikir ve düşünceleri karşımızdakilere aktarmak konusunda aşırı inatlaşmalara girme eğilimi gösterebiliriz. Karşımızdakiler de aynı şekilde kendi fikirlerini savunduğu için böyle arada bir husumet çıkabilir. Buralarda sesler yükselebilir. İncir çekirdeğini doldurmayacak sebeplerden büyüyen bir takım kavgalar ortaya çıkabilir. Biraz daha sakin kalmaya çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Mars retro pozisyonda olduğu için daha önceden çözülmemiş bir takım meselelerin pişip pişip önümüze gelmesi durumu söz konusu olabilir. Biraz daha sakin kalmaya çalışmamız gereken bir gündeyiz. Bunun dışında akşam saat 20 sularında Ay ve Uranüs arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Ay zaten Oğlak Burcu'nda, Uranüs Boğa Burcu'nda, toprak elementleri arasındaki destekleyici etki ortada. Dolayısıyla hani kariyer meseleleri, iş güç meseleleri, finansal anlamda bir takım konularımız varsa buralarda daha etkili sonuçlar, daha verimli neticeler elde edebilmemiz biraz daha kolay olabilir. Biraz daha bizi rahatlatan bir enerji ortaya çıkabilir en azından.
Perşembe günü de kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.